Merhaba arkadaşlar. Son düzlükten herkese iyi akşamlar diler. Saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. yirmi üç Eylül Cuma Bursa at yarışlarına vereceğim. Arkadaşlar Bursa'ya geçmeden evvel kısaca bir Ankara analizlerine bakalım arkadaşlar. Birinci koşuda iki numara North Iron geldi. Sizlere önerdik. Katarina Bankomuzdu. İkinci oldu. Trilya Bankomuzdu. Trilya geldi. Bir numara. İki numara My Way to Way geldi. Buraya çok at önerdik. İki numara geldi. Beşinci koşuda bir numara Altın Üzüm geldi. Sizlere önerdik. Yedi numara Rockington geldi. Sizlere önerdik. Burada Erkmen Banko'ydu. Güzel çocuk geldi. Arkadaşlar Erkmen kaçak bir dayıydı. Gökhan Kocakaya bekleme yarışı yaptı. Bekleme yarışında yapınca Erkmen üçüncü oldu. Bankomuzu beş numara güzel çocuk geldi. üç numara Yılmaz Hoca geldi. Sizlere önerdik. dört numara Can Caner Alternatif bankomuzdu. dört numara Can Caner geldi. Bulan arkadaşlarımızı tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun diyelim arkadaşlar. Yarın Bursa'ya bir bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğen tuşuna basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olsa beğen tuşuna basarsanız kanalımız öne çıkar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyorum. Abone olmak da, beğen tuşuna basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdiden abone olduğunuz için, beğen tuşuna bastığınız için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar yarın zorlu Bursa programında dokuz koşulu bir program vardır. Bursa programı zordur arkadaşlar. Onu sizlerle paylaşayım. Saat ikide birinci koşuyla birinci altılıya, saat üç buçukta dördüncü koşuyla ikinci altılıya başlar. Biz birinci koşuyla başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar yarın Bursa programı gerçekten zor. Saat ikide birinci koşuyla birinci altılıya başlar. Şartlı üç, üç yaşlı İngilizler bin iki yüz metre kum. Burada dört numara Snake City diyeceğim. Onur Atmaca'yla. dört numara bankodur arkadaşlar. Takvimde bir tay dört numara bankomuzdur. Bankoyla birinci altılıya başlayalım arkadaşlar. Saat iki buçukta ikinci koşu. Birinci altılıya ikinci ayağıdır. Maiden iki yaşlı İngilizler bin iki yüz metre kum.
Buradaki atım dört numara Grey Arrow Cem Altun'la. Daha sonra yedi numara King of Tokçalar İsmail Diner'la. beş numara Hororoka Mustafa Çiçek'le. altmış gün arası olsa takip iptal. sekiz numara Solid Friend Eren Kadirler'le. Daha sonra üç numara Bilocan. Arkadaşlar özellikle pis ıslak olursa, yağmur yağarsa bu tay iyi koşar. Arkadaşlar dört, yedi, beş, sekiz, üç orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımıza üç atan vereceğim. iki numara Bayzeki. altı numara Jambo Jambo. İlk kez koşacak olsa da çalışmalar güzeldir. Ve son olarak on numara Winter Song diyeceğim. Turgay Alıcı'yla. dört, beş, dört, yedi, beş, sekiz, üç orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterli. Büyük oynayan arkadaşlarımız iki, altı, onu değerlendirebilir. Saat üçte üçüncü koşu. Birinci altılayan üçüncü ayaktır. Kısa vade altı. üç yaşlı Araplar. bin iki yüz metre kum. Burada adım sekiz numara Kerem Bey. Kadir Tokaçoğlu'la. Takip Bitay. Daha sonra iki numara Kocaoğul. Mertcan Çelik'le. Arkadaşlar sekiz, iki orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Bir gün arkadaşlarımız üç numara Tel Sercan Nevzat Avcı'yla ve bir numara Müslüm Başkanı Mustafa Çiçek'le değerlendirebilir. Saat üç buçukta dördüncü koşu. İkinci altılayan başlar. Birinci altılayan dördüncü ayağıdır. Handikap on yedi. dört ve yukarı Araplar bin üç yüz metre kum. Buradaki atım on numara Sarraf Baba Tolga Yıldız'la. Daha sonra üç numara Babacan'dır. Ali İbrahim Ketme ile. on bir numara Çerdiğin Mertcan Çelik'le. on iki numara Loloan Güzeli Cemal Pasu'yla. Arkadaşlar on, üç, on bir, on iki orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Bir gün arkadaşlarımız altı numara Karacakayalı Mustafa Çiçek'le, yedi numara Şahsekin Onur Yıldız'la, dokuz numara Holigan Bekir Mert Mırık'la ve bir numara Balkan Ağası diyeceğim Alican İnci ile. on, üç, on bir, on iki orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterli. Büyük oynayan arkadaşlarımız altı, yedi, dokuz, biri değerlendirebilir.
Saat dörtte beşinci koşu, birinci altılı beşinci ayağıdır. Satış bir, dört yaş Araplar, bin sekiz yüz metre kum. Buraya yatın on numara Kılıç Faro, Onur Yıldız'la. Daha sonra iki numara Adi Yakşi, Eren Kadirler'le ve üç numara Balın Güllü, Sercan Tırpan'la. Arkadaşlar on, iki, üç orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Arkadaşlar üç numara Balın Gülü altı ile ve on beş numarayla eküldür. Hala büyük oynayan arkadaşlarımız dört numara Bengü Taş, Asun Demirbaş'la. on iki numara Çakırcalı, Kadir Tukaçoğlu'la. beş numara Gülen Kızım, Mahmut Bağ'la ve son olarak bir altı aylık arası olsa yedi numara Tüllü Güzel diyeceğim Furkan Çetin'le. on, iki, üç orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterli. Büyük oynayan arkadaşlarımız dört, on iki, beş, yedi değerlendirebilir. Saat altı buçukta, pardon dört buçukta altıncı koşu birinci altılı son ayağıdır. Kısa vade sekiz, dört ve yukarı Araplar, bin dört yüz metre çim. Arkadaşlar burayı yedi numara Öz Şimşek Kadir Tokaçoğlu'la alternatif bankodur. Dileyen arkadaşlarımız direkt banko olarak değerlendirebilir. Bu yedi numara arkadaşlar birinci altılı üzerinde alternatif bankodur. İkinci altılı üzerinde de direkt bankomuzdur arkadaşlar. yedi numara Öz Şimşek. Çim pisti sever. Kadir Tukaçoğlu'la ikinci altılı ganyan üzerinde bankomuzdur. Birinci altılı ganyan üzerinde alternatif bankodur. Öz Şimşek. Önce rakibi iki numara Tunç Perde. Onur Öztürk'le. Daha sonra sekiz numara Şah Dragon, Nurettin Şen'le. altı numara Mehtar'la Ekürdür. dokuz numara Hızlı Asiye, Alican İnci ile. Arkadaşlar bu Hızlı Asiye gelmez gelmez bir sürpriz yapar. Yüksek bir ganyana da gelir. Ve son olarak da bu on bir numara Safari var arkadaşlar. Zülfikar Karabulut'la bir Kayseri temsilcisi. Yazsam bir türlü, yazmasam bir türlü. on bir numarayı büyük oynayan arkadaşlarımız değerlendirse. yedi ikinci altılı üzerinde bankomuzdur. Birinci altılı üzerinde alternatif bankomuzdur. Rakip iki, sekiz, dokuz, on birdir arkadaşlar. Arkadaşlar ikinci altılı üzerinde iki tane daha alternatif bankom var. Dileyen arkadaşlarımız, Tunç Süper'ine güvenmeyen arkadaşlarımız bu alternatif vereceğim bankoları değerlendirebilir.
Saat beşte yedinci koşu handikap on yedi, üç yukarı İngilizler iki metre çim. Burada ilk atım on numara Mortadella Emrah Aktullah. Daha sonra on bir numara Fiji Sercan Tırpan'la. yedi numara King Bora Onur Yıldız'la. beş numara Şirin Lady Cemal Palso'yla. dört numara Kul Kızı Tolga Yıldız'la. üç numara Queen Key Furkan Çetin'le. Ve son olarak sekiz numara Don Corleone diyeceğim Mertcan Çelik'le. on, on bir, yedi, beş, dört, üç, sekiz. Saat beş buçukta sekizinci koşu kısa vade altı iki yaşlı İngilizler bin dört yüz metre kum. Bu da altı numara Kamuflaj Ali Kaplan'la alternatif bankodur. altıncı koşudaki ön şimşeğe güvenmeyen arkadaşlarımız altı numara Kamuflajı banko olarak değerlendirebilir. altı numara Kamuflaj alternatif bankodur. İki rakip önereceğim. bir numara Nasır Klasman Nevzat Avcı'yla ve beş numara Yuardım Ben diyeceğim Mustafa Çiçek'le. altı alternatif bankodur. Rakip bir beş. Saat altıda dokuzuncu koşu. İkinci altılı son ayağıdır. Handikap on dört. dört yaşlı Araplar bin sekiz yüz metre çim. Burada iki numara Acarsu Emrah Altullah alternatif bankodur. iki numara Acarsu Emrah Altullah alternatif bankodur. Bir çizgi çekelim. Önce rakibi on numara Akiyel'le İsmail Dinar'la. Daha sonra üç numara Şinatun. bir numarayla Ekürü Koşar Mertcan Çelik'le. dört numara Cüda Nurettin Şen'le Takme Bitay. beş numara Rüzgar Soy Alican İnci'yle. on bir numara Prenses Toşur Muhammed Bilgin'le. Arkadaşlar iki alternatif bankodur. Rakip on, üç, dört, beş, on bir. Bir çizgi daha çekelim. Daha da bir gün arkadaşlar da iki hata vereceğim. altı numara şans kaynağı ve on iki numara Bilşen. Arkadaşlar benim Bursa üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Umut ederim başarılı oluruz. Umut ederim faydalı oluruz. Her zaman söylediğim gibi önceliği kendi tuttuğunuz atlara yer verin. Bizlerden at almaya çalışın. Ben dinlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Şansınız bol olsun. İyi akşamlar dilerim.